Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar da Arkadaşlar da mı hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rebel Sados'ta benim kendi bir favori arabam oldu. Ama favori arabam o değil. Yani <clears throat> başka bir tane. Yani ben bu oyundan bir tane favori araba istedim. Favori araba Corolla. Girelim. Ama Corolla diyorum ya. İşte bu Honda Civic. Hazır mısınız? Göreceğim bir bakın. Araba parlıyor. <coughs> Modifiye ettireceğiz. Bizim Selami abi bakalım nasıl bir modifiye ettirecek. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Giriyorum. Bakalım nasıl olacak. Giriyor, giriyor, giriyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Nerede abi? Abi ben sizi vallahi bir, bir patlat diyeceğim vallahi. Nelere patlatacak bakalım. Güzel şeyler eklesin vallahi. Evet, bir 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 koş koş. Ne yaptıracak bakalım, sesi açacağım. Arabada bir ses dinleyin. Güzel yani bakın. Sesi açıyorum, dinleyin. Fena he. Sesi fena he vallahi. Şurada bizim Selami abi neredesin? Abi bana bir modifiye yaptır vallahi. Vallahi vallahi bir araba jar jar sürdü sürsün yere vallahi. Hadi bismillah abi, ne yapacağım bakalım. Şurada Selami abi. Abi neredesin? Dur biz bir çekelim bakalım Selami ara. Abi ben bir arayayım. Allah be. Ee, bakayım. Bismillah. Bir arayayım bakayım. Evet arkadaşlar aradım. Abi da yanında duruyor. Şimdi biz modifiye yapacak. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bizim Selami abi modifiye yaptı. Ellerine sağlık diyorum da bizim Honda Civic'e abi. Bu ne abi, bu ne? Uy. Vurduk. Bir şey olmadı, olmadı değil mi? Neyse tamircide bir şey olmadı. Yok abi ya. Tamam, yavaşça çıkalım. Uy. Abi fırlıyor ya. Fırlıyor, bu ne? Lastikleri de bir bakalım. Öf öf, büyüklüğüne bak lastiklerin. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyerek bir ilerleyeceğim de abi. Biz kasiste bununla nasıl gideceğiz? Abi freni tutmuyor lan. Abi aracı bozduk mu lan? Bakayım. Tam geçtik. Oha! Araba kalıyor. Oy abi sürtüyor da kasisten geçemiyor ya. Ben mi gideyim? Şunu azıcık yükselteyim. Abi! Abi! Allahu Ekber. Abi aracın halini görüyor valla. Şunu sen bir yükseltsen. Bu, bu yüksekliğini. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Girdik. Abi yükseklik nerede? Ana şun, şunları da takalım mı abi? Tamam. Bu tamam. Ha? Şöyle fırlıyor abi. Tamam. Dayı tamamdır. Şimdi arkaya da ekleyelim bir tane. Dur. Şöyle bir dur bagajı açalım. Oradan uzaklığı ayarlıyormuşuz. Bu nasıl? Bu güzel, bu güzel. Şimdi yedi taneydi. Biz bunu aldık. Hadi bismillah. Aa, bunun rengini ayarlayabiliyoruz. Siyah yapalım. Şimdi alt reyonlar. Şöyle.
Buradan değiştirebiliyoruz. Bizim arabanın rengi olsun. Aynı burada. Ama abi sen arabaya ne yap? Lan yükseltecektik tüh. Yükseltmeyi unuttuk. Dur ben bir yükseltip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar modifiyesini yaptık. Sesini falan baya başka şeyler de illa yaptırdı abi. Vallahi bedava olsun dedi valla. Sonuçta tanıyor. Bak komple bir sesini dinleyin bakın. Efsane sesi. Oğlum. Benim Honda fena arkadaşlar. Vallahi Civic'i patlat diyebilirim. Aç aç polis. Aç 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 polis. Çabuk kuvvet aç. <laughs> Abi nereye gelsin? Abi araba fena he. Şurada bir Allah. Fena. Vallahi fena abi. Böyle lastikler gibi. Şöyle biraz kaldırdık yani, o kadar da büyük değil. Parlaklığına bak, parlaklığına. Şuradan ben bir, bir yere gidip geliyorum arkadaşlar. Bir yere gidip geliyor. Arkadaşlar bir yere gidip geliyor demiştim de. Kendi evime gidecektim. Benim evim neredeydi? Hakikaten neredeydi lan, ben unuttum. Ee, şuralarda yok. Neredeydi lan? Ben kahveyi işaretliyordu. Oralarda bir yerlerdeydi. Ana hiç hiç evime gitmedim lan bunda valla. Bir kere bile. Abi kamera var, kamera. Dur abi. Kornayı yapmadan olmaz. Dur. Ha, dur. Çıkış. Dur şurada şunu da aç. Ee, Ee, yok, güzel müzik yok. Çıkış o zaman. Neyse geri kapat lan. Şimdi şu alt reyonu açma. Heh, açtık. Tamam abi. Hatta açalım da. Dur ben şeyleri de açayım. Nerede? Ha bu cam. Fena ya. Şuna baksana abi. Ben bir evime gidip geliyorum. Arkadaşlar arıyorum. Nerede lan benim evim? Neresiydi? Ha bu herhalde. Şu. Şuraya ben bir gideyim. Bak karakol var, patlatma oğlum. Bak ceza yeriz. Heh, patlatma. Şimdi patlat, kütlat. Neredeydi la? Ha ha. Ha ha niye dedim? Bura bura bura. Burada bir yerlerdeydi. Bura bura bura. Neredeydi la? Bu evin kapısı. Hangisi lan? Dur belki bir kanalda bakıp geliyorum. Ee, YouTube'dan bakacağım da. Evimi arıyorum lan kaç saattir. Arkadaşlar şu an ben niye açtım? seksen altı abone olmuşuz. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle al sonra. Gidelim şöyle. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bastık buraya değil. He. Gireyim bir. Şu hayvan şekli olduğu yer. Pati, pati olan yer mi lan? Aha. Oralarda. Aha aha. Burası karakolmuş. Başka yok mu o zaman? Başka bir yerde yok mu la? Neresi la? Ha şurasıydı. Hmm. Buralar benim evim. Bura değil mi? Bura değil. Allah aşkına. Allah aşkına. Dur ben bir arayacağım evimi. Bir kez buldum arkadaşlar. Evim orada. Evim burada. Süper. Süper ev bu süper. Aleyküm selam kardeş. Bizim Ferrari yerine bizim Honda'yı çatlattık oğlum. Şöyle bir poz vermemiz de yok mu? Şuradan gel abi. Şöyle gel. Lan! Benzin. Be, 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 be. Dur. Tekrar gir.
Tekrar gir, tekrar girdim arkadaşlar. Hadi bir ben arkadaşlar kesti. İyi, evi bulduk da. Bizim bizim benzin ne olacak? Abi benzin bitecek artık, nasıl götüreceğiz arabayı? O yani benzin bitecek, tekrar doluyor mu? Yani siz hiç karşınıza geldi mi arkadaşlar? Allah'ım inşallah dolmuştur Rabbim, İnşallah dolmuştur. Dolmadıysa hayvan yedik. <coughs> Oh, doluyormuş. Onun ellerine sağlık yani. O zaman ben tekrar fırlayalım. Tat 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 tat. Selam abi, ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Herkese bay bay, görüşürüz. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur kapat.